Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Arkadaşlar bugün trade yapacağız. Amacımız 100 dolarlık bir para kazanmaktır. Yeni stratejiyle bugün kazançlar elde etmekteyiz. Bakalım nasıl oluyor. Bu arada arkadaşlar Telegram grubuna katılarak bizlerle beraber işlem yapabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Kanala katılmayı unutmayalım. Hemen şimdi başlayalım hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar zamana dayalı olarak bugün işlem yapmaktayım. Yani 1 dakikalık böyle diyebiliriz buna. Bu şekilde işlem yapacağız. Evet, ilk işlemimizi buradan alacağız. Muma bakalım. Öncelikle. Bakalım mum iyi kapanırsa. Hayır, burada geç kaldık. Evet. Buradan bir tane alabiliriz. İlk işlemimizi bakalım nasıl kapanıyor. Tabii ki fiyat hızlı gidiyor. Bakalım ne oluyor. Evet, burada bizim için işlem için uygun olan bir yere bakalım. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi burada bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde buradan da iki tane işleme hızlı bir şekilde giriyoruz. Buradan neden giriyoruz arkadaşlar? Fiyatın döndüğünü görüyoruz aynı şekilde yukarı yönlü ve bu yüzden yukarı yönlü bir işleme giriyoruz. Amacımız kar elde etmek ve kasanın %1 ile şu an tahminen 10 dolarlık bir işleme giriyoruz. Bu da bizim için yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, bakalım işlemlerimiz nasıl devam ediyor. Burada 19 saniyemiz var işlemin kapanmasına. Şu an mum yukarı yönlü gidiyor. Tahminimiz doğru galiba. Bakalım. Hatta yeni bir para birimi ekleyeceğim buraya arkadaşlar. Daha rahat bir işlem yapmak için fırsatlar her zaman vardır. Evet, buradan bir direncimiz var. Evet, işlem karsız. Tamam. Ne yapıyoruz? Biz de yeni bir işlem kovalıyoruz. 1, 2. Tamam, 2 tane işlem buradan aldık şu an için. Biraz geç aldık bu arada arkadaşlar. Yine de sıkıntı yok. Evet, burada ne görüyoruz? Fiyatın buradan yukarı yönlü gittiğini görüyoruz ve buradan 2 dakikalık 2 tane daha aldım. Fiyatın yönü yukarı yönlü ve bu yüzden de ben de yukarı yönlü işleme girdim. USD BDT. USD BDT'de fiyat bakalım aşağı yönlü, normal standart. Burada görüyorsunuz zaten sol tarafta direnç seviyemiz var. Hatta çizim yapalım buradan. Yatay çizgi diyelim. Evet, yatay çizgiyi aldık ve üst kısma doğru taşıdık. Buradan biraz bunu kalınlığı yapalım. Evet, bu şekilde gördüğümüz gibi bir direnç seviyemiz var ve fiyat buradan aşağı yönlü gidecektir. Evet, şu an için 3 tane işlemimizde karlı duruyor. Bakalım, bir karlı, 2 karsız. Hangi işlemde tam bilemedim. Bu işlem karlı şu an için. USD BDT'ye bakalım. Bu da karlı. Mükemmel.
Evet, farklı bir yer bulalım. Yeni bir para birimi ekleyeceğim arkadaşlar. Zaman dayalı yaptığım için daha hızlı olmam gerek. Yani burada teknik analiz yapmıyorum. Sadece muma dayalı olarak işlem yapmaktayız. Yani mumlara bakarak, mumları anlayarak işlem yapılıyor. Ve buradan evet bakalım 2 dakikalık uygun olur diye düşünüyorum. Kasanın %2'siyle aşağı yönlü bir işlem giriyorum. Girme nedenim arkadaşlar, bakın burada sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. Yatay çizgiyi alıyoruz. Diğer çizimleri de aynı şekilde sizlere göstereceğim arkadaşlar ilerleyen videolarımızda. Diğer videolarda sizlere göstereyim tabii ki. Burada gördüğümüz gibi işlemlerin üçü de karlı. Ve şu an NZD katta yaptığımız işlem var. Şu anki 2 dakikalık bir işlem. Aşağı yönlü yaptık ve hedefimiz daha dip kısımlar, yani en azından bu kısımlardır. Ve direnç seviyesinden aşağı yönlü gelmesini bekliyoruz. Bakalım nasıl oluyor. Direnç seviyesini aldığımız bir işlem. Tabii ki üst kısımda bir direnç var. Buradan da 20 dolarlık ve yani 10 dolarlık işlem yaptıysak 2'ye katlayarak veya 3'e katlayarak işleme girebiliriz. Bu da martingale sistemidir. Bunu da sizlere daha detaylı anlatırım. Evet, burada bakalım. Fiyatın hareketi bizim için önemlidir. Hatta bunu buradan değiştirelim. Burada bakalım. NZD fiyat burada halen toplanıyor. Bizim için hızlı bir şey gerek. Evet, şu an için bu iyi devam ediyor. Bakalım bir dakikamız kaldı arkadaşlar burada. Eğer bu mum da aşağı yönde kapatırsa işlemimiz karlı olur ve 20 dolar 57 sent karımız olur. USD TR'ye de baktığımız zaman burada bir boşluğu doldurma ihtimali yüksek. Bakın şimdi yaklaştırdığım zaman görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir 8 mum var. Ve bu 8 mumun boşluk kısmını doldurması için fiyat genel olarak aşağı yönlü gelir. Bunu da size daha detaylı olarak yine anlatacağım arkadaşlar. Eğer yeşil bir mum olursa sonrasında aşağı yönlü de girebiliriz tabii ki. Bu destek kısmına denk geldiği için yeşil bir mum gitti şu an. Bakalım yine nasıl oluyor. Buraya az sonra göz atarız yine. Evet, burada 20 saniye kalmış mumun kapanmasına. Fiyatın döndüğünü görüyoruz buradan arkadaşlar. Evet, burada bir şey var mı? Şu an için bizim için uygun olan bir şey yok. Evet, bu işlem karlı. Mükemmel. Tahminimiz doğru. Ve buradan da iki tane 22 dolarlık, toplam olarak 22 dolarlık bir işleme yukarı yönlü girdim. Ve bize bunun getirisi 39 dolar 94 senttir. Bu da iyi bir oran. Yeşil bir mum bekliyoruz. Beklentimiz bu şekilde. Yani bir dakikalık mumun yukarıda kapanmasıdır. Bunu büyük zaman diliminde yapabiliriz arkadaşlar. 5 dakikalık işlemler, 15 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik, minimum 1 dakika, maksimum 4 saatlik işlem yapabilirsiniz.
Tabii herkesin seçimi farklıdır. Farklı videolar yapacağım sizler için aynı şekilde. Ben daha çok 1 dakikalık ve 5 dakikalık aralığında işlem yapmayı seviyorum. Sizler de farklı şekilde yapabilirsiniz isterseniz veya benim gibi 1 dakika ile 5 dakika gibi işlemler yapabilirsiniz. Evet, burada bakalım. Güzel bir mum. Hemen buna bakayım. Tamam. Yukarı yönlü ve ben burada biraz risk almak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Kasanın %6'sıyla yukarı yönlü bir işlem aldım arkadaşlar. Bu da 31 dolar denk geliyor. Hedefim yukarı yönlüdür. Yapma nedenim arkadaşlar, bakın burada bu mumda satıcıların daha fazla olduğunu gösteriyordu ve alıcılar bir anda harekete geçtiler ve fiyatı yükselttiler. Bu yüzden bu mumun da devamında yeşil kapatma olasılığı daha yüksektir. Tabii ki olasılıklar her zaman mevcuttur ama benim beklentim yeşil bir mumun kapanmasıdır. Bakalım nasıl oluyor. 24 saniyemiz kalmış arkadaşlar. Bakalım. Şu an mum yukarı yönlü çekiyor. Sadece bir tık üzerine kapatması bizim için yeterli olacaktır. Evet. Son saniyeler. Hayır, bu işlem olmadı arkadaşlar. Satıcılar da yine güçlü olduğu için yine izin veremediler. Bakalım. Hafta sonu olduğu için, daha doğrusu haftanın ilk günü olduğu için piyasa biraz hareketli. Ve ben biraz risk alarak artık sonlandırmak istiyorum videoyu. Evet. 35 saniyelik bir işlem oldu. Hatta bunu böyle yaparak tamam. Evet, bu şekilde. Bunu bekliyoruz. Son işlem olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Biraz risk aldım. Fazla bir şey değil. Bu arada arkadaşlar bu hesabım sadece sizlere göstermek amaçlıdır. Yani sizlerin bütçenize uygun olarak bir kasa mevcuttur burada. 500-600 dolar. Yani büyük bir miktarlar sizin için uygun değildir şu an. Bu yüzden böyle bir video yapmak istedim. Ufak bir kasayla. Yani neler yapabileceğinizi görmeniz için. Evet, bunlar karlı ve öbür aldığımız işlem de 2 dakikalıkta hemen hemen. Ve bu da karlı gelirse biz kâra geçmiş oluyoruz galiba. Ve 1-2 tane daha işlem alıp sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kasanın %10'uyla değil %5'i bizim için yeterlidir. Evet, burada 43 saniyemiz var. Bu işlem karlıdır. Bunda bir sıkıntımız yok. Bu mum bakalım muma. Buna biraz sonra bakarız yine.
Tamam. Burada bir şey göremiyoruz şu an. Bu arada arkadaşlar yine söylediğim gibi Telegram'da bize katılabilirsiniz. Buradan böyle bir işlem aldım arkadaşlar. Alma nedenimi söyleyeyim sizlere hemen. Bu mum normalde yeşil kapatması gerekir. Ve sonrasında bir yeşil mum gitmesi gerekiyordu bana göre. Tabii ki yanılmalar oluyor. Evet, bakalım. Hemen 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 bulalım bir tane daha işlem. Tamam, buldum. İki tane aldım hemen hızlı bir şekilde. Burada büyük olasılıkla yeşil bir mum gelmesi gerekiyor. Buradaki işlemimiz de karlı kapandı. Ve biraz daha aşağı inerse buradan iki tane daha aldım. Geç aldım tabii ki arkadaşlar. Ama bakalım nasıl oluyor.
Artı 990.
Evet arkadaşlar, mum devam ediyor güzel bir şekilde. İşlemimiz karlı duruyor. Ve son işlem olarak değerlendiriyorum bunu arkadaşlar. Söylediğim gibi açıklama kısmında olan Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Her şey ücretsizdir tamamen. Platforma geç linki para yatırma, para çekme için bir videomuz mevcuttur. 5 dakikalık, bunu izleyerek doğru bir şekilde para yatırma, para çekme, hesap oluşturma işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olasınız. Büyük ihtimal bir 100 dolarlık bir karımız olmuştur diye düşünüyorum bugün içerisinde. Bakalım şu an kapandı. Evet, 750 dolar oldu. Daha doğrusu 100 dolardan fazla gibi duruyor şu an. Siz yorumlara yazarsınız. Teşekkürler. İyi günler.